Merhaba arkadaşlar. Bugün Photoshop'ta bir resme kara kalem efekti uygulamayı göreceğiz. Şimdi resmin orijinalini alıp Photoshop'a atalım. Resmimiz bu. Öncelikle layer'ı bir kere kopyalıyoruz. Üstteki layer'ın görünümünü Color Dodge yapıyoruz. Sonra klavyeden Kontrol I tuşlarına basıyoruz. Üstteki layer'e Filter, Blur, Gaussian Blur efekti uyguluyoruz. Bu efekt bize kenar çizgilerinin kalınlığını verecek. İstediğimiz değeri verebiliriz. Resme göre. Ben bir nokta altı veriyorum. Bu resmime uygun. Sonra Adjustment bölümünden Hue Saturation sekmesine tıklayıp buradan Saturation bölümünü renksiz yaparak resmi elde edebiliriz. İsterseniz burada Colorize'ı işaretleyip işte tükenmez kalemle çizilmiş gibi de gösterebilirsiniz. Daha iyi olması için Burn Tool aracını alın. Alt resim seçiliyken üzerine uygulayın. Rastgele herhangi bir şekilde yapabilirsiniz. Yalnız fırçanızın boyutu büyük olmalı resme göre.